Evet, yine bir kav mantarı için geldik. Çok zahmetli bir yerden geçtim şöyle. Çallar arasından. Mekan çok güzel ama huş ağacındaki bu kav mantarları çok çok daha şifalı oluyor. Onun için buraya geldim. Şöyle görüldüğü gibi gerçekten çok güzel. Tabii bunun içinden ne aldık? Testlerimizi getirdik. Bunu da keseceğiz şimdi bunu buradan. Şurada çok güzel bir tane var. Yukarıda ama onlar da çok yukarıda. Bakalım nasıl ulaşacağız onlara. Evet, bunları bir kestikten sonra tekrardan başlarız video yapmaya. Şimdi yağmur da başladı. Şöyle alanlarda güzel oluyor. Şu ağaçta, yani huş ağacında bulunan kav mantarları şifa yönünden biraz daha iyi. Çünkü içinde betulin maddesi daha var bunda. Ağaçtan aldığı betulinle beraber gerçekten çok daha şifalı oluyor. Şimdi videoyu şurada kapatayım. Yağmur başladı. Onları kesip daha sonra devam ederim. Şuradakini de göstereyim şöyle yakından. Biraz daha böyle alımlı oluyor bu huş ağacında olanlar. Evet, neyse devam ederiz sonra. Evet arkadaşlar, nefes nefese kaldık. Bayağı bir şurada topladım. Dediğim gibi huş ağacında olanlar çok güzel de. Onlar da çok yukarıda var. Şöyle göstereyim. Bayağı bir yorulduk. Yağmur da var. Onları toplamaya çalışıyorum çünkü huş ağacında dediğim gibi şuralarda var ama onlara ulaşmam imkansız gözüküyor. Bayağı var yukarılarda ama çok zor. Bu mantar öbür ağaçlarda da çok şifalı. Kavak, söğüt, çam ve kayın, meşe, o tip ağaçlarda da var. Benim tabii ki onlar da çok çok şifalı. Ama bundaki betülün maddesi bağırsak kanserine karşı, tümörlere karşı çok çok daha etkili olduğu için topladığım zaman öyle huş olan yerlere gidelim ama burası avval. Dikenli, çok dikenler var. Çizmeleri giydik ama bayağı da bir yağmur var. Şimdi bunları toplayacağız. Bundan sonra gördükçe devam edeceğim size videolarda paylaşmaya. Evet, yine huş ağacında bir tane daha buldum. Tabii bunu koparmam imkansız. Onun için şöyle testere getirdim arkadaşlar. <clears throat> Testereyle alacağım onu. Yoksa bundan kopması imkansız. Yukarılardakiler zaten kopmaz. Buradakiler zaten çürümüşler arkadaşlar. Bunlar olmaz. Taze olması lazım. Bunlar artık ölmüş. Şunu topluyorum. Sonra devam ederiz gene. Arkadaşlar 2 yaşında olan çok çok taze, çok formu çok harika bir tane daha buldum burada. Ağaç. Dediğim gibi yağmur olmasa şunları alabileceğim belki ama bayağı yukarıdalar. Ama Dedim ya biraz şey oluyor, kolay oluyor şeyde. Huş ağacının güzelliğine bakar mısınız? Huş ağacında bak dikkat edin, kendi rengini kamufle etmek için huş ağacının formunu taklit ediyorlar. Bu çok çok taze. Kaç yaşında? Bir bakalım. 1, 2, 1, 2, 3, 4 yaşında. 4 çok taze. Dediğim gibi bunlar 50 sene yaşayabiliyorlar arkadaşlar. Şimdi yukarıdakilerini alabilirsem oralarda var ama bayağı bir yukarıda, artık sopayla falan kırmaya çalışacağız. Şuradaki de çok çok güzel. Dedim ya at nalı gibi, at ayağı gibi, gördünüz mü? Çok harika bir mantar. Neyse. Şimdi böyle yerlerde oldu işte. Buralarda insan girmesi çok zor. Yani her yer çalılık. Yürünecek hiçbir yer yok. Devrilen ağaçlar var. Ondan sonra tabii kütükler var, şunlar var. Bayağı bir zor. Böyle yerde oluyor zaten kalitesi. Çünkü şeyden, insanlardan, arabalardan uzak yerlerden toplamaya bakıyorum ben. Egzoz gazı gelmesin. Böyle avvalt, yani insanların uğramadığı çok harika bir ormanından topluyorum genelde. Şunun üzerine bakar mısınız ya? Müthiş güzel, müthiş kaliteli. Toplayanlar arkadaşlar huş ağacında olmasına özen gösterin. Yani değil öbürkünden buldum oluyor, olmuyor demiyorum. Ama biraz daha yüksek kalite şeydekiler, huş ağacındakiler. Neyse şunları da kıralım, sonra devam ederiz inşallah. Arkadaşlar merhaba. Şimdi buradan bir tane taze vardı. Kırılmadığı gibi onu keserek aldım. Şu ileride var bir tane çok taze. Bunu alacağım. Arkadaşlar gerçekten çok kötü bir mekan. Yani böyle yerlerden topluyorum. Bazı arkadaşlar diyor işte niye pahalı? Ya bu yağmurda diyorsun, şu anda yağmur da var. Böyle yerlerde aramak lazım yani, başka yerlerde çok yerde var da kaliteli olmasına önem vereceksiniz. Yani birke olan ağaçlarda. Şu anda sırılsıklam dolduk. Bak şurada var, bakalım oraya ulaşabileceğiz mi? Şu arkadan dolaşmam lazım herhalde yerler. Çünkü hep ağaçlar devrilmiş. Bu mübarek de işte böyle yerlerde oluyor. Başka yerde de birke bulmak, böyle devrilmiş birke bulmak çok zor. Şimdi onu oradan gidelim alalım. Çok tazelerden 3 tane topladım. Dediğim gibi bir arkadaşımız var. Tümör var vücudunda. Bu mübarek de tümöre karşı çok çok şifalı. Ona söz verdim diye geldim bugün. Ona toplayacağım. Normalde satış falan yapmıyorum da. O sevdiğim bir arkadaş. Onu tabii bu şekilde de veremem yani. Millet bu şekilde satıyor. Ben bunların içindekilerini temizleyeceğim. Kurutacağım, keseceğim. Ondan sonra göndereceğim. Çünkü onlar da bilmiyorlar nasıl yapıldığını.
Evet. Oraya ulaşamadık. Orası çok. Evet, bir daha bir bakacağız artık. Şurada var ama onlar da çok yukarıda. Şurada iki tane var ama çok yukarıda. Buraya erişemeyeceğim. Neyse arkadaşlar, yağmur yağıyor. Cep telefonu ıslanmasın. Bulunca tekrardan devam ederiz. Arkadaşlar kav mantarı ararken bu arada mayıs mantarı, yani cincile mantarı, beyaz cincile. Gördüğünüz bunlar bu şekil ring halinde giderler. Şurada gördüğünüz mantarlar, dikkat ettiniz mi? Bu şekil yol alırlar. Çok da taze çıkmışlar. Bunların da bir özelliklerinden bir tanesi. Bir de anlatmıştım zaten. Şöyle görürsünüz zaten kıvrımlarını. Şöyle bir tane alalım. Oo, süper. Çok çok kaliteli. Bunları hemen ben toplayayım, şuraya koyayım. Çok da yağmur yağıyor şu anda. Gerçekten yağmur var. Dikkat edin böyle. Bu şekil. Bakalım nereye kadar gidecek. Şöyle devam ediyor. Burada var. Bu şekil ring, yani bir halka yapar bunlar. Burada eskiden bir ağaç varmış. Büyük bir ağaç varmış demek ki kökünde. Ama gerçekten çok çok kaliteliler. Çok iriler gerçekten. Şöyle bakalım. Burada bitiyor. Yani daha şu arkadan başladı. Bu şekil böyle bir halka halinde gider. Belki de ileri doğru gidiyordur. Şurada bitmiş gözüküyor. Ve beyaz incir çok lezzetli mantar. Gerçekten Mypis veya My Ritteling, Georgia Ritteling gibi isimleri var. Mayıs mantarı Türkçe'de. Çok çok kaliteli, çok iri. Çünkü burada çok kuvvetli beslenmişler. Gördüğünüz gibi çok lezzetli bir mantar. Evet, perfect. Yani mükemmel kav mantarını bulduk. Geçen bunu zaten videosunu yapmıştım ben. Bunu çıkaramamıştık ama bugün alacağım bunu. Onun için testere getirdim. Bayağı uğraşacağız artık bunu çıkarmak için. Bayağı zor. Bayağı zor. Bir yarım saatte uğraşacağız herhalde. Başaramadım. Bayağı büyük. Anca bunu böyle parça parça keserek çıkaracağım. Başka çaresi yok. Çok büyük uğraşlardan sonra anca parça parça çıkarabildim şu şekil. Evet, burada bir 3-4 kilo var herhalde. Ama bayağı zorladı. Bayağı bir eski yani, 10-12 yaşında. Bak bunları ben şimdi bugün topladım. Bunlar çok taze. Bunlar huş ağacından, birkinden. Bunların içinde betulin maddesi de var. O yüzden birkeden topluyorum. Bunlar çok güzel ama çok sert. Sen bunları nasıl keseceksin, nasıl kurutacaksın? Onu da şimdi ben tereddütte kaldım. İstiyorsan bunları ben yapayım ama bak gerçekten parmaklarım su topladı şey yapana kadar. Bunları kesene kadar gerçekten zahmetli söyleyeyim de.